Herkese merhaba, ben Şenol. 7 Days to Die yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu mekanlar 1.0'da mı geldi emin değilim. Atıp tutmak istemiyorum ama yayında gördük, bayağı hoşumuza gitti. Burada da gözüme çarptı. Dedim birlikte bakalım. Dağın içine kurmuşlar. Hatta uzaktan helikopterle geçerken yayında ben ilk bunlardan fark etmiştim. Dağ oluşmuyor, içi oluşuyor. Dağın içine gömülü askeri base olarak mı geçiyor? Oğlum askeri demişken mayın falan yok değil mi lan burada? Yok. Bir şey yok gibi. Yumurta da yok ama. Neyse, ne diye geçiyor burası? Installation Blue Ridge. Doğrudur. Allah koru yarabbim. Hemen. Tezgah yaptım. Sanki bir tane daha var. Evet. Tezgah yaptım. Ya, evi hallettim diyelim. Ama tabanca 2 level yapabiliyoruz. Ha 1 ha 2. Biraz daha kasmak lazım. Ondan sonra şettiririz. Bazen yorumlara direkt karşılık vermediğim oluyor. Çünkü videoda söylediğim şeyleri tekrar yap et diyen oluyor. Veyahut da zaten hani herkes tarafından bilinen şeyleri yap et diyen oluyor. Onları direkt es geçiyorum yani. Merhaba. Hocam yandan geçsene, yandan. Ne oluyor lan? Allah. Merhaba asker abi. Kafadan metal sesi gelmiyor. Yalnız kafada da var koruması herifin. O da bir ilginç durum. Bak burada bir şey. Cesetlerden falan etmet de toplayabiliriz. Aslında buraları var ya, böyle sağlam lootlamaya kalksan neler neler var. Dünyaları lootlayabilirsin buralardan. Çantam çok çabuk doluyor diye özellikle video için. Buraları biraz geçiyorum ben. Allah canını almaya. Hocam sana zahmet olacak, gelme ya. Ha, yaya bakmadım yalnız ha. Yayda da bayağı bir şey bulduk. Şükür, sağ olasın. Mümkünse oklarımı alayım. Yaya da bakalım birlikte de. Unuttum onu tamamen ya. Zaten 4 level 5 yapabiliriz diyorduk. 6 şu hala parçayı bulmuş değilim. Yoğun yay aslında istiyorum ben ya. Crossbow değil de. 36. Bir seviyesini kullanır mıyım? Kullanabilirim. 0 enchant. Gram enchant yok. Sanki lootlanıyor sandım bir an ama yok, alakası yok. Neyse, mekan şu şekilde dağın içine gömülmüş mekan. Hadi bismillah.
Merhaba. Oradan cidden bana vurdun mu ya? Ayıp oluyor ama. Ağzını yüzüne. Oğlum açtı bunlar. Hocam. Kaçınız koşuyorsunuz ya? Mermi çok kullandıracağınız bana belli yani siz. Hala kalkıyor. Selamünaleyküm, elimizi incittik. Hadi buyur. Ona bir şey yapabiliyor muyuz? Lan! Senin ben. Şurada bayılan da ha. Ha, 9 dakika yapabileceğim hiçbir şey yok değil mi buna? Menzilli saldırı ve güç saldırılar iyileşmeyi geciktirir. Hatta canını acıtır. 9 dakika beklesem mi ya? Bıçakla düz saldırı anca yapabiliyorsun teknik olarak bunda. Yoksa diğer türlü her türlü canını acıtıyor, süreyi çoğaltıyor. Hani burada full combat'a devam edersem olayı bitiririm. Hala orada hatta daha bile fazla sürem olabilir. Mümkün yani. Ama stealth stealth gidersem böyle fıtık fıtık kafaya kafaya. Belki sıkıntı olmaz. Ha, hazineyi bu arada açtım. Ben yani gidip açmadım. Birlikte dedim gider alırız. Bir tane de gömülü şey görev aldım. Şurada gömülü görevim var. Şurada da hazine var. Burayı halledip buradan aşağı inip şuraya dedim alırız. Sonra gömülü görevi yaparız. Ama bakalım rakip bunker nasıl ya? Şimdi geyiği o yani. Bizimkisi de bunker. Adını da öyle koydum haritada. Hadi bunker 1.6 kilometre evimiz. Burası da biraz daha geniş, ferah benimkine göre. <laughs> Benimki biraz cacık. Ne oluyor lan? Beni duyma şansları yok diyecektim. Buraya gelince mekanik çalışıyor. He, doğru doğru hatırladım, tamam. Beni duyma şansları yok ama mayınlar falan var. Sen buraya geldiğin zaman bunlar aktif oluyor. Gösteremedim çünkü geride kaldım korkudan. Oha! Buradayım lan. Oğlum koşuyor bir de herif ya. İyi experience verir ama. Orası öyle. Burada yeşiller var. Burası sıkıntılı mekan ya. Neyse biz oradan gidemiyoruz tabii. Şunu lootlayabiliyoruz ama değil mi? Yep. Şuradan da aşağı in diyor. Aynı terane. Burada da tabii bir şeyler vardır herhalde sağlı sollu. Hiç hatırlamıyorum ya. Fazla girdiğim bir yerde çünkü yeni. Bura tamamen biz 1-0'da geldi galiba ya. Dediğim gibi emin konuşmak istemiyorum ama.
Nereye atladım lan gerizekalı? Sen nereden geldin Allah'ım? Tabanca kurtarıyor şu anlık bizi ama. Mermi miktarının farkında mısınız? <laughs> Dikkat etmezsem yalan olacağım. Evde vardı mermi ya. Babacım her an Elvis binayı terk edebilir. Yani şöyle bir odaya girdim. Işık şurayı gösteriyor. Bahse giriyorum şunların arkasında yeşil. Aa, yeşiller var diyecektim. Koşma koşma şerefsiz koşma. Ha? Ayağını mı kırdım lan? Adam yerden bile hızlı geliyor. 6 mermim kaldı ya. Seni lanet olası. Süre azalmıyor ha, bakar mısın? Şu vuruşta halinde hiç azalmıyor. Normal vuruş yaparız. Ora patladı. Onunla birlikte buralar su doldu. <coughs> Su mekaniklerine güveniyorlar ha. Neyse. Şuradan gazı kapatıyoruz herhalde. Yep. Oğlum suyu daha o kadar yapmadınız be. Çok da gaza gelmeyin yani. Değil mi? Daha suyu o kadar olmadı be. Daha o kadar olmadınız gibi geliyor bana. Ya fena da değil aslında. Gidiyor be. Ne bileyim daha var gibi bence. Suyla mekanik yapmaya. Ben öyle hissediyorum. Headshot. Headshot. Ciddi misin lan? Başka? Okumu alayım. Bu kadar mı? Olur. Bir tane ok bunlar oldu. Loot yapınca çıkar piyasaya. Başka bir şey yok herhalde. Evet. Bir yeşil hayatımızı bitirir. Tek bir yeşil. Baya baya bitirir bizi. Olur, lootlamadan önce dedim etrafa bir bakayım. Ulan çıkacak şeylere de bakar mısın abi, gözünü seveyim ya. Nasıl bir yerdeyiz? Buradan sağlam şeyler çıkıyor olması lazım ya. Ayıptır ya. Buna dokunuyor mu? Yok. Kilit kapalı. Hadi buyur. İçeride bir yerde bana. Bak bak bak, cam koymuşlar özellikle. Aha. Şimdi buraya bastığından uyansınlar diye herhalde. Tahmin ediyorum. Evet.
Kalkacak kalkmayacak anlamadım. Hala kalkıyor ya. Üf, oğlum mermim yok, mermim. Sıçacağım ya. Mermim yok. Hadi. Bam. 5.3 katı. Bazen sağlam vuruyor. Bazen vurmuyor. Al işte az öncekini öldüremedi. Ulan uyandılar. Abi şu an sıçtığım andır işte. Muhtemelen kaçacağım. Belli olmaz. Ulan bu açtı burayı. Bıçakla halledebilir miyim o işi? Koşmuyorlar. Olur lan sanki. Koşarsa... Koşuyor. Koşuyor! Seni lanet olası. Al. Geçmiş olsun. Heltim kalmadı. Sen nereden geldin be adam? Öldük. Ah! Vurma. Şu koşanı öldürebilsem belki yırtacağım da işte. Allah senin canını almaya, yanlış kapı. Ah! Neredeydik biz ya? An itibariyle garanti sıçtık. Garanti. Gelme, gelme şerefsiz. Gelmeyin. Her şey yanında. Sıkıntı yok. Tamamen bir video için özel ayarlanmış efektlerdi bunlar. Heyecan olsun diye. İki mermi, birini saklayayım kafama sıkarım anasını satayım ben. Mekanlara bak, sürekli bir yerleri kaparttırıyor falan filan. Değişik değişik işler. Bu halat olayını da sevdi bunlar. Halattan da böyle tırmandırıyor. Kaçışımız biraz sıkıntı olacak burada. Bak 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 bak. Hanımefendi. Sen niye uyandın? Sen niye uyandın arkadaş?
Allah Allah. Kafası duvarın içine girmiş. Onun patlamış. Ulan neler neler çıkıyor. Bir türlü bıçaktı tabancaydı çıkmıyor. Oğlum yüzü gitti lan. Baya baya yüzü uçtu havaya. Ağzına yüzüne. Of. Piç nereden geldin ya? Vallahi sövüyordum. Lan. Yeter lan. Ya sizin sersemletmenize de size de. <coughs> Oğlum hiç beklemiyordum ya. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl iş? Bir hap map bir şey aldık buna biz. Yok. Şundan bas. Veriyor değil mi lan bu hap? Yanlış olmasın. Sağlık. 30 veriyor. Allah bereket versin. Sıcakta da var ya. Şuna kilitlenmiştim. Belki mermi çıkar diye. Oğlum Magnum kullanacağım. Bu ne ya? Vallahi Magnum kullanacağım artık. Yeter ya. Bak pompalı mermi. Her türlü mermi çıkıyor. Tabanca çıkmıyor. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. İşin kötüsü ağırlık var ya, burada çok büyük sıkıntı olur. Bana astronomik sıkıntı olur. Hiç hoşuma gitmiyor iş. Şerefsizler ya, şuraya bak, kağıt gibi yapmışlar. Lan sal beni çıkayım. Uh-oh. Deme ya. Bunun tamamını kırması gerek. Lan. Normalde böyle olması gerekiyordu. Tek yarı kırdılar. Ruh hastaları. Abi bir şey yapmadan herif uyandı ya. Ama beni fark etmedi galiba bu. İçeride dolanıyor. Yok bilmem kaç x'i. Yalnız beynini patlattım lan adamın. Oha, tek mi attım ben askere? Ulan bunu kafadan vuraydım iyiydi. Ulan vurur. Şş, burada yer var burada. Bırak orayı gerizekalı. Allah'ım bir sen eksiktin, Allah'ını seversen. Koşmayın abi. Ne kodun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Mala bağladı ya. Şükür. Geç olsun, güç olmasın.
Cam vurdu. Çok iyi. Ağzına yüzüne. Kaçarım ki. Kanamadan geber eşşoğlu eşek. <laughs> Ya. Onun kanaması var. Güzel. <laughs> Kafayı yedim. Vallahi. Yoğuz, yoğuz. Biz aslında yoğuz. La biz aslında yoğuz. Ağzına yüzüne. Piçlere bak. Bak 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 bak. Götlere bak. Abi bak, stealth'in en büyük sıkıntısı da uyanmaya başladılar mı hepsi uyanıyor. Uyanmaya başlamasınlar. Hepsi uyanıyor. Ne yapıyorsun lan? Mal. Allah. O nasıl ıskadır ya? Hop. Aferin. Tamam, yapmak gerekeni yaptın. Beynini patlattım. Abi kaç tanesiniz ya? Şuradan bakarım ben. Gerizekalılar orayı dövüyor. Kapıyı da dövüyorlar. Kapıyı dövebilirler aslında. Bana gerçekten vurdun mu orada ya? Ağzına yüzüne o gelmesin, o gelmesin o. Piç ya. Oğlum bu çok vuruyor ya bu. Bu baya baya çok vuruyor ya. Health'imi bir az toparlayayım da öyle. Hala keseceğim canım, korktum falan yok. Tamamen stratejik geri çekilme. Hemen de yolunu buluyor çakal ya. Hemen de yolu buluyor. Piç ya. Senin ben. Kalkma kalkma. Kalkma ağzına yüzüne. Oğlum öl artık da. Her boku yedim şuraya bak. Allah Allah. Öl artık. Göt. Yedik, radyasyon yedik.
Senin ben. Kaldım burada bir şey. Yok galiba şurası. Burası hala olabilir. Buradan bir yerden ses geliyor da. Ve hala sona daha gelmiş değilim ya. Bütün bölümü buna ayıracağım. <laughs> Yok şey yaparım ya, direkt o kazılacak yerlere gider ben kazarım, sadece içindekileri gösteririm. Yetişirse tabii. Hatta anasının gözü oldu. Ya yeter abi yeter. Koşan askerden gına geldi artık. Vallahi gına geldi ya. Öleceğiz ya illa. İlla öldürecek bizi eşşoğlu eşek. Kanamadan öl. İbine seni. Merhaba. Buraya gelenler de var. <laughs> Buraya gelince kafaları biraz karışıyor. Taktik. Ha bu şerefsiz. Aha. Kanamadan öldü gerizekalılar. Vurdum kaçtım, vurdum kaçtım, vurdum kaçtım. Ne yapayım? Ne yapayım? Yani delikanlılık buraya kadar. Yandan düğmeye basıyorsun. Üst taraf açılıyor. Ve şeyin tepesindesin işte. Burası son değil zaten. Burası şey, ne diyeyim? Çıkış yeri. Bayağı yukarı kadar devam ettik. Asıl olay anladığım kadarıyla şurayı açtık. Buradan mı devam ediyoruz? Ya oradan devam edecek bir yer de yok ki. Şuradan bir kapı anahtarı var. Bu da burayı açıyor. Lan buradan mı gidiyoruz yoksa bir yere? Hatırlamıyorum ki arkadaş. Gidecek bir yer yok ki oğlum. Analog bir şey vardır ya burada. Ama nerede bir bakayım. Şimdi temizledim artık yani, bu iş bitti. Ulan yanından geçmişiz loot'un, Allah canını almaya. 2 saattir şurada kapışıyorum ya. <laughs> Aa 9 milimetre mermi. Artık kafama sıkabilirim. Zaten 2 tane mermim vardı canım, öyle bir durum olsa. Komando kıyafeti. Parçaladım. Yaparım ben kendim. Aha. Ver kardeşim. Olur. Kaç mermi sokuyorum buna? 22 tane ya. Yürü be. Muş'ta. Güzel bulmaz. 82'de ona mermi.
Arkadaşlar bir şey bekliyorum. Hop. Parçalı ulan dürbün kadar taş düşsün başına. Kaç tane oldu evde ya. Herhangi bir antibiyotik. Aa, antibiyotik var lan. Ulan onu da kurtardım. Bütün götü başı kurtardım ha. Vallahi billahi. <coughs> Kısmetli adamım. Tamam ben şimdi görev yerine kazarım. Hoş görevden ne çıkacak? Görev malzemesi çıkacak ama içinde ekstra bir şeyler çıkabilir. Ama asıl hazine haritaları çok nadir çıkıyor. Deli gibi malzeme veriyor. Deli gibi. İnşallah. Akıncı eldiveni. Doğrudur babacığım. Bu kadar. Nasıl değil mi? Yani. Allah'ım hiçbir yerde huzur yok. Oğlum az salın beni ya. İlk göreve geldim ya. Saat çok geç oldu. Dedim görevi aradan çıkartayım. Ben anlamadım. Çölün ortasında görev malzemeyi bulduktan sonra geliyorlar. Ben malzemeyi bulmadım ki. Ablacım. Az durun da. Bulmadım değil mi lan malzemeyi? Yok ya bulmadım ya. Alabilir. Nerede? Hop. Sizin kısmetinize çıkıyormuştum. Çıktı mı lan yoksa? Yok ya. Alakası yok. Neyse görev malzemesini bulma peşindeyim şu anda. Bulduğum zaman gelir dallamalar zaten. Tier 3 gömülü de hiç çektirmemiştim ha. Tier 3. Tier 2 yaptım galiba da. Genelde mekanları lootluyorum. Aa şimdi jeton düştü. Evet tamam. Her alan ufaldığında geliyorlar. Vurma vurma. Kanamadan ölmen lazım. Staminam yok ulan. Bak o kanamadan gitti. Her alan küçüldüğünde bir posta geliyor tier 3'te. Abi çünkü diğer türlü alakasız yani, bir anda bu kadar zombi niye gelsin buraya? Stamina'ya dikkat etmek lazım. Demir kürek kullan diyenleri duyar gibiyim. Abi taş kürek hakikaten stamina olarak daha iyi. Fena değil bunlar. Taş balta olsun, taş kürek olsun. Bunları millet küçük görüyor da. Baya iş yapıyorlar ya. Hakikaten iş yapıyorlar abi. Stamina olarak fazla tüketmiyor. Kalitelisini de aldım mı ki 5 seviye şu anda. Bunları seviyorum ya. Öbürü stamina'yı deli gibi yiyor. Bununla büyük ihtimalle daha hızlı kazarım. Talenti vermeden. Talenti versem tahmin ediyorum öbürü akar da. Talentsiz. Taş balta, taş kürek. Bunlar iş yapıyor ya.
Hocam ben kendi alanımı da şöyle ufaktan bir açayım da dışarı çıkabileyim. Şimdi bir tane daha küçülecek. Değil mi? Şükür be. 5 posta mı ne geldi herifler ya? Hanımlar kadınlar neyse. Ah. O yata. Bu yapılabilir aslında. Şu takılabilir aslında. İyidir. İyidir. Ve bittikten sonra bir posta daha geliyorlar. Kardeşim görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vallahi yeter. Darlamayın adamı. Yeter da. Allah'ın cezaları.
Wondering when you'd be back. I knew I could count on you.
Diyorum. Ne veriyorsun?
Here you go.
Üretim paketi. Her türlü. Yakında varsa kaç bu? 400 metre parazit temizleme.
Here, keep your gun saddle oiled and your gun greased.
Artık bir dahakine. Şuna bir bakalım.
You'll do just fine.
Oh, oh, oh. Tabancada seviye 4. Ben bunu yaparım her türlü. Lan bir tane daha mı hazine çıktı? Uh-oh. Şu an zaten bir tane hazine var diye okumuyor. Göt. Her zaman son baktığın yerde oluyor. Kitle. Hazine. Bakalım ne kadar verecek. Yani 3-4 tane kazdım. Experimental'da. Bu save'de değil. Başka save'de. Oğlum yeter de. Bokunu çıkartma. Bunun bir üst limiti olsun. Hop. 9 milimetre hiç yok lan. Para hiç yok. Yani şunu saymazsak. Altın var. Bu da 800 küsür ediyor. Bu 1000 küsür ediyor. 2000 küsür para. Allah zayıf be. Deli gibi magnum mermisi çıkıyor abi. Yalnız buradan başladım kazmaya. Şaka gibi yani. Şuradan başladım kazmaya. Bakar mısın? Oğlum saat 12 oldu ya. Manyak herifler. Neyse benden bu kadar. Bu paydası veririm. Stealth. Piu. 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 Yeter oğlum, bugün dünya kadar dayak yedim ya. Ne oluyor lan? Yeter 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 yeter. Sıçacağım çarkınıza. Uh-oh. Ulan o kadar yaşadık yaşadık, burada mı öleceğiz cidden mi ya?
Senin ben kalıbına sıçayım. Neyse. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.